Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün harika bir tarif yaptım arkadaşlar. Onu yiyoruz. Bana çok çok özür diliyorum. Ya, unuttum adını ama bir tane izleyicim Instagram'dan atmıştı arkadaşlar. Böyle noodle pizza. Bu pizza da yani bu pizzada görüyorsunuz ki arkadaşlar taban yok. Tabanı noodle çünkü. Şöyle göstereyim. Noodle pizza yap demişti. Ben de arkadaşlar on paket noodle'dan harika bir pizza, on mu on bir mi tam olarak hatırlayamadım arkadaşlar. Ama işte yaptım arkadaşlar bu pizzayı. Harika oldu. Üzerinde bol kaşar, sucuk falan filan serpiştirdim. Pizza sosu yaptık. Bence çok güzel oldu. Daha hiç yemedim ama arkadaşlar bu arada az önce videoya başlamadan önce mikrofonun pili bitmiş. Ben de hemen Ali'yi aradım. Dedim ki anne dedim, mikrofondan ses gelmiyor. Bu da dedi ki bir yandan başlayıp. Aşkım dedi pili bitmiştir dedi. Ben yedek pil alıp koymuştum dedi. Şeyine. Ee, çekmecene. Daha doğrusu çekmece orada bir kutu var. Oraya koymuştum dedi. Ben dedim ki ben şimdi yapamam, bunu nasıl yapacağım? Kameranın pili nasıl değiştirir falan. Bana ondan sonra dedi ki bak şimdi tarif ediyorum dedi. Sakin ol Ceren dedi. Ben sana tarif ediyorum, yapacaksın. Neden yapamıyorsun? Bu çok kolay bir şey dedi. Sonra arkadaşlar gitti şefinden izin aldı. Sonra dedi ki soketinden kamerayı çıkar. Şey mikrofonu çıkar. Tamam dedim, çıkardım. Sonra dedi git orada bak dedi bir pil yeri var dedi. Sonra ben tamam dedim, pil yerini buldum. Git sonra bir tane pil kalmıştı. Aşkım dedi. Ben dedi şey yaptım dedi. E, ayarladım oraya sen onu. Dedi ondan sonra gittim onu taktım arkadaşlar ve Ali dedi ki gördün mü bak sen zeki bir kızsın. <laughs> Yani aslında yapamayacak hiçbir şey yokmuş. Bu teknolojik konularda nedense kendimi hep korkutuyorum. Hmm. Çok güzel olmuş. Efsane bir şey olmuş. Hmm. Ellerim hiç değmedi arkadaşlar noodle'a. Burada üzerimdeki tatlı şeyi muhtemelen soracaksınız yorumlarda arkadaşlar. Trendyol'dan aldım. Trendyol'un Trendyol Mila butiğinden aldım. yirmi beş lira mı? Öyle bir şey herhalde. Bilmiyorum. Tam olarak hatırlayamadım. Hmm.
Bence pizza tosttan sonra pizza noodle devrim niteliğinde bir tarif arkadaşlar. Hızlı da yemeye çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Ya bence kesin evde yapın. Lütfen yapın arkadaşlar. Çünkü çok güzel. Bir paket noodle'la böyle küçük bir tavaya yayarsanız eğer, sonra önce noodle'ı tabii haşlıyorsunuz. Haşlıyorsunuz derken üç dakika zaten olma süresi. Sonra e, kaşarı, işte sucuğu, zeytini, siz ne istiyorsanız koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra onu birazcık da fırına veriyorsunuz kaşar eriyene kadar. Efsane.
Pizza sosunu unutmayın. Noodle. Noodle değil. Noodle. Tamam. Bu arada çok eski takipçilerim bilir ki arkadaşlar noodle hiç sevmediğim bir şeydir. Ama böyle güzel. Bu arada ben bu noodle'ın içine kaynatırken sos şeylerini, soslarını koymadım. Hani noodle paketi içinden soslar çıkıyor ya. <laughs> Sonra olmuş noodle'ın üzerine bunları böyle yaydım yaydım hamur gibi. Üzerine döktüm. E, haliyle bazı yerler topaklaştı. Ve bazen az önce yerken böyle o böyle o tuzlu sosun yoğunluğu öyle bir geldi ki. O yüzden siz öyle yapmayın arkadaşlar. Ya tamamen sossuz yapın, pizza sosunu üzerine dökün. Ben pizza sosu döktüm bu arada. Ya da kaynatırken noodle'ı içine katın sosları. Soslarla birlikte kaynasın bence. Videonun burasına kadar sıkılmayan izleyen güzel kardeşim. Bir like'ını alırım o zaman. Her like bir maşallah, her like bir bin kalori. Bana ama. Ceren Yılmaz, dev noodle pizzası. Artı on bin kcal.
Gördüğünüz gibi hiç de formdan düşmemişim arkadaşlar. Lütfen öyle kötü yorumlar yapmadan önce bir kere daha düşünün isterim. Takdir edersiniz ki arkadaşlar benim yaptığım iş hiç kolay bir iş değil. Bu sebepten kesinlikle size yakınmıyorum. Çünkü böyle bir şeye hakkım yok. Yani kendimi böyle tanıtan bendim size bir buçuk yıl önce YouTube'da. Ama şöyle bazen yemek yiyesim gelmediğimde farklı konseptte videolar da çekiyorum. E, dolayısıyla bunu da izlemek isteyen çok kişi var kanalda. Onlara da haksızlık olmamış olur. Diyerek arkadaşlar videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hala kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için öneri, şikayet, istek, destek için aşağıdaki Instagram adresini mutlaka mutlaka takip edin. Orada çok aktifim gün boyunca. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.